Max Planck'ın foton hipotezine göre yargılarından hangileri doğrudur? Siyah ışıması deneyinde arkadaşlar ışınımın enerjisine baktığında kuantumlu yapıda halin, kuantumlu yapı halinde olduğunu görmüş ve ışık enerji paketçikleri halinde yayılır ifadesine ulaşmış bir doğru. iki. Her bir enerji paketçiğinin taşıdığı enerji H F bağıntısı ile bulunur. Evet, foton enerjisinin H çarpı F veya H C bölü lambda olduğunun sonucuna varıyor. Frekansa doğru orantılı, dalga boyuyla ters orantılı. iki de doğru. üç. Her bir enerji paketçiğinin taşıdığı enerji dalga boyuyla doğru orantılıdır. Hayır, dalga boyuyla ters orantılıdır demiş. üç yanlış. O halde bir ve iki, yani doğru cevap C seçeneği olmalı. Işığın gerçekleştirdiği bazı olayların ışığın tanecik modeli ile açıklanıp açıklanamayacağı ile ilgili tablo aşağıdaki gibi işaretlenmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört, beş nolu olaylardan hangisi tabloda yanlış işaretlenmiştir diye soruluyor. Bir. Compton saçılması ışığın tanecik modeliyle açıklar. Evet, ışığın yalnızca tanecik modeliyle açıklanan olaylardan bir tanesi Compton saçılması, diğeri fotoelektrik olay, diğeri siyah cisim ışımasıdır. iki. Işığın aynı anda hem kırılıp hem de yansıması olayı ışığın tanecik modeliyle açıklanamaz. Bu da doğrudur. üç. Siyah cisim ışıması ışığın tanecik modeli ile açıklanır. Arkadaşlar o zaman bu yanlış olmuş. Demek ki üç nolu ifademiz e, yanlış işaretlenmiş. Yani cevap C seçeneği. Diğerine de bakalım. Girişim olayı arkadaşlar ışığın tanecik modeli açıklayamaz. Girişim ışığın dalga modeliyle açıklanır. Doğru çizilmiş. Yine fotoelektrik olayda ışığın tanecik modeliyle açıklanır. O zaman bu da doğru çizildiği için cevap C seçeneği olmalı. Bir foton ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Enerjisi ile frekansı doğru orantılıdır. Bir fotonun enerjisi E foton eşittir H çarpı nü veya H C bölü lambda yardımıyla bulunur. Enerji ile frekans doğru orantılı, dalga boyu ters orantılıdır. Yani frekans ile doğru orantılı doğru. Enerjisi ile dalga boyu ters orantılıdır. O da doğru. Enerjisi ile boşluktaki hızı ters orantılıdır. Yanlış, çünkü elektromanyetik dalgalar yani fotonlar arkadaşlar ışık hızıyla hareket ederler. Yani enerjisi ile e, hızı doğru orantılı değil. Çünkü enerjisi büyük olan elektromanyetik dalgalar da boşlukta ışık hızıyla hareket ederler. Demek ki üç yanlış. Cevap bir ve iki B seçeneği doğru olmalı. Yukarıda verilen olaylardan hangileri ışığın hem dalga hem de tanecik modeliyle açıklanabilir? bir. Işığın yüzeylerden yansıması. Bu hem tanecik hem de dalga modeliyle açıklanabiliyor. Işığın doğrusal yolla yayılması yine hem tanecik hem dalga modeliyle açıklanabiliyor. üç. Compton saçılması ışığın sadece tanecik modeliyle açıklanabilir. Dalga modeliyle açıklanamaz. O halde cevap bir ve iki C seçeneği doğrudur.
K L M parçalarına ait kütle ve hız değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre K L M parçalarının de Broglie dalga boyları lambda K, lambda L, lambda M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. De Broglie dalga boyu lambda eşittir H bölü P veya H bölü M V yardımıyla bulunur. O halde her birisi için tek tek bunları arkadaşlar uygulayalım. Lambda K, lambda L, lambda M şeklinde yazdığımızda H Planck sabitimiz, Planck sabitlerini de yazalım. M V'leri yani momentumları yazdığımızda üç M V, dört M V ve bu da üç M V şeklinde olduğu için momentumları burada eşit olduğundan dolayı lambda K ile lambda M'nin De Broglie dalga boyları eşittir. Payda büyük olduğunda değer küçük olduğu için yani ters orantılı momentumla dalga boyu, o zaman lambda L'nin de bunlardan küçük olması gerekiyor. O halde K M'ye eşit, L bunlardan küçük, yani cevap D seçeneği olmalı. Aşağıdaki olaylardan hangisi ışığın tanecik modeli ile açıklanamaz? Yani sadece dalga modeliyle açıklanan bir olay sorulmuş. Arkadaşlar burada fotoelektrik tanecik modeliyle açıklanır. Gölge ve yarı gölge olayları hem tanecik hem dalga özelliğiyle açıklanabilir. Compton saçılması sadece tanecik özelliğiyle açıklanabilir. Kırınım arkadaşlar dalga modeline göre açıklanır. Yani tanecik modeliyle açıklanamaz. O halde cevap D seçeneği olmalı. Yine siyah cisim ışıması da ışığın tanecik modeliyle yalnızca tanecik modeliyle açıklanan bir olay olduğu için tanecik modeliyle açıklanamayan veya dalga modeliyle yalnızca dalga modeliyle açıklanan olay kırınım olayı, yani cevap D seçeneği. Kütlesi M, hızı V olan X parçacığına eşlik eden de Broglie dalga boyu lambdadır. Lambda eşittir H bölü M V, kütlesinin M, hızının da V olduğunu belirtmiş. Buna göre kütlesi iki M, hızı iki V olan Y parçacığına eşlik eden de Broglie dalga boyu kaç lambdadır diye sorulmuş. Lambda üssü o zaman H bölü iki M çarpı iki V'den dolayı dört M V yaptı. Momentumu dört katına çıktığı için burada dalga boyu da dörtte birine iner. Yani lambda üssü lambda bölü dört olur. O halde cevap bir bölü dört lambda, yani A seçeneği doğrudur. X ve Y parçacıklarının çizgisel momentumları birbirlerine eşittir. Yani P X eşittir P Y şeklinde yazalım. Buna göre X, Y parçacıklarına ait niceliklerinden hangileri kesinlikle birbirlerine eşittir? Bir, kinetik enerjileri. Kinetik enerjiyi nasıl buluyoruz arkadaşlar? bir bölü iki M V kare yardımıyla buluyoruz. M V'de momentum olduğu için biz bunu P kare bölü iki M şeklinde yazabiliriz. Momentumları eşit mi? Evet, yani P kareler eşit ama M'lerin eşit olup olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ondan dolayı da kinetik enerjileri birbirlerine eşittir kesinlikle diyemeyiz.
İki kütleleri momentumları eşitse arkadaşlar kütlelerin eşit olduğuna ait kesin bir bilgi sunamayız. Çünkü hızlarını bilmiyoruz. Ondan dolayı da kütleleri kesinlikle eşittir diyemeyiz. De Broglie dalga boyları. De Broglie dalga boyu H bölü P yardımıyla bulunuyor. O halde H'ları yani Planck sabitleri aynı. E, momentumların da zaten metinde çizgisel momentumları eşit olduğunu vermiş. O zaman De Broglie dalga boylarının birbirlerine eşit olması gerekiyor. Bu bir kesin ifadedir. Onun için cevap yalnız üç yani C seçeneği doğrudur. Elektromanyetik dalgalarda enerji taşıyan paketçiklere foton adı verilir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Fotonların momentumları vardır. Evet, tanecik modeline göre arkadaşlar bunların bir momentumları var. Hatta enerji ile momentumlar arasında P çarpı C ilişkisi var. iki. Foton soğuran sistemlerin enerjisi artar. Tabi foton sonuçta bir enerji paketçiği olduğu için o enerji paketçiğini soğurduğumuzda, içimize aldığımızda, absorbe ettiğimizde enerji almış oluyoruz. Yani enerjimiz artar, doğrudur. üç. Fotonlar boşlukta ışık hızı ile hareket ederler. Evet, boşluktaki hızı ışık hızına eşittir. Yani bu ifade doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Joule çarpı saniye aşağıdakilerden hangisinin birimidir? Arkadaşlar bir fotonun enerjisi E eşittir H çarpı nü yani frekans yardımıyla bulunuyordu. Enerjinin birimi Joule ve burada H çarpı nü de frekans olduğu için bir bölü saniyedir. O halde saniye ile Joule'ü çarparsak buradan Planck sabitine ulaşmış oluruz. Yani Joule çarpı saniye karşımıza bakın bize H Planck sabitini verdi. O halde cevap Planck sabitine eşit, yani A seçeneği doğru olmalı. Bir gama ışını fotonun taşıdığı enerji bir X ışını fotonun taşıdığı enerjiden büyüktür. Evet, buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Boşlukta ilerleyen gama ışını fotonun hızı X ışını fotonun hızından büyüktür. Arkadaşlar elektromanyetik dalgalar boşlukta ışık hızı ile yayılırlar. Enerjisinin hızıyla bir alakası yoktur. Hız çünkü ortama bağlı sadece. Ondan dolayı bunların hızlarının eşit olması gerekiyor. Birinci ifade yanlıştır. iki. Gama ışını fotonun frekansı X ışını fotonun frekansından büyüktür. Enerji ile frekans doğru orantılı olduğu için H çarpı nü'den dolayı gama ışının enerjisinin büyük olduğunu metinde vermişti. Enerjisi büyük olanın frekansı da büyük olacak. Yani gama ışını fotonun frekansı X ışını fotonun frekansından büyüktür bilgisi doğrudur. üç. Gama ışını fotonun momentumu X ışını fotonun momentumundan büyüktür. Fotonların enerjileri momentumlarıyla doğru orantılı. Yani E eşittir P çarpı C ilişkisi var arkadaşlar. Gama ışının fotonun enerjisi büyüktü. O zaman momentumun da büyük olması gerekiyor. Demek ki gama ışını fotonun momentumu X ışını fotonun momentumundan büyüktür bilgisi de doğru. Yani cevap E seçeneği.